Eğer kendisi paralel yapının bir mensubu olarak konuşuyorsak üslubumuzu birbirimize karşı öyle kullanırız.
Kullandım ben.
Başbakanım sadece şunu göstermeye çalışıyor. Siz bu hukuksuz, illegal dinlemeler üzerinden bir alan yaratmaya çalışırsanız başkaları da sizi dinler. Bir şeyin yanlışlığına dikkat çekmek için.
Yayınlıyor. Bunları değil.
Evet, Sayın Başbakanımız yoksa bu tür alçaklıklara ve namertliklere tenezzül edecek bir insan değildir. 30 Mart'ta sandık vardır. Paralel yapı da kendine güveniyorsa partisini kursun, çıksın karşımıza. Diğer muhalefet partileri de topu birden gelsin. Ama sandığın önünü kimse kesmesin. Kasetler üzerinden siyasal sonuçlar devşirmeye kalkışmanın namertlik olduğunu söylüyoruz.
Ne özeli genel genel diyen sizin başbakanınız değil miydi mitinglerde CHP ve MHP kasetleri için? Defalarca ve YouTube'da dolaşıyor bu görüntüler. Ne özeli genel genel eşinle mi yaptın demişti.
Hiç
Siz şimdi bunun alçaklık olduğunu söylüyorsunuz. Bunu yapan başbakanınız. Çünkü onlar illegal kasetlerdi.
siz peki ananasları, tesbihleri gönderen sizin Pensilvanya'daki şahıs hakkında mı burada konuşalım?
Evet. Ama illegal dinlemeler demiştiniz.
Ha?
İllegal dinlemeleri kullanmak alçaklıktır demiş.
Konuşalım mı? Konuşalım mı? Belki yasal dinlemedir.
Beyefendi.
Belki soruşturmanın gizliliği.
O zaman ortaya çıksın. Ortaya çıksın.
Siz Sayın Başbakanımızın illegal dinlemeler üzerinden konuşmaktan özel haz alıyorsunuz da ananaslı konuşmalar üzerinden, tesbihli konuşmalar üzerinden niye laf?
Kimse bakın dikkatli konuşun. Üslubunuza dikkat edin. Terbiyesizliğe gerek yok.
Hayır, bir şey diyeceğim. Lütfen bir şey diyeceğim.
Terbiyesizliğe gerek yok.
Saygılı olun,
Bu ne biçim üslup?
Bir şey diyeceğim Ali İhsan
saygılı olun. O
Yakışıyor mu size?
Bey.
terbiyesizlik size
Yakışıyor mu?
Rica edeceğim.
özgüdür, size özgüdür.
Lütfen sesinizi
İllegal dinleme.
O terbiyesizlik size özgüdür.
MHP, CHP kasetleri illegal değil miydi?
O terbiyesizlik size özgüdür.
Meydanlarda ne özeli? Genel genel demedi mi?
sizden tek bir şey rica ediyorum.
Dedi.
Ali İhsan Bey,
Bitti.
Sayın Özdemir, eğer illegal dinlemeler üzerinden konuşacaksak, ananaslar üzerinden de,
Mehmet Bey, bir saniye bir şey rica edebilir miyim? Lütfen sesinizi yükseltmeden her şeyi söyleyelim.
CHP, MHP
Her şeyi konuşun
tesbihler üzerinden de
kasetleri illegaldi.
ama lütfen sesinizi yükseltmeden konuşabiliriz.
konuşacağız.
Her şeyi söyleyebilirsiniz ama lütfen bunu bir kavga şeklinde söylemeyebiliriz yani. Rica ediyorum sizden Mehmet Bey.
Tabii ki yok, kavgaya gerek yok, kavgaya gerek
Her şeyi söyleyebilirsiniz. Şimdi Ali İhsan Bey diyor ki Deniz Baykal'ın görüntüleri yayınlandığında bunlar mitinglerde Başbakan Erdoğan tarafından dile getirilmişti. MHP'lilerin kasetleri yayınlandığında dile getirilmişti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz diyor.
asla dile getirilmemişti. Sayın
Ha, YouTube'da her yerde var.
Bir saniye Ali İhsan Bey.
Başbakanımız talimat vererek o kasetleri kaldırtmıştı. O kasetlere ulaşımı engellemişti.